YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır denediğim, beni asla yanıltmayan, asla çatlayıp patlamayan, tüm püf noktalarını anlattığım şahane bir içli köfte tarifi hazırladım. Tüm detayları kaçırmamanız adına videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Genişçe bir kabın içerisine iki buçuk su bardağı köftelik bulguru alalım. Üzerine aynı bardak ölçüsüyle bir bardak irmiği ekleyip karıştıralım. üç su bardağı kaynar suyu da ilave ederek karıştırıp yarım saat demlenmeye bırakalım. İç harcı için tavanın içerisine altı yüz gram kıymayı aldım. Birkaç dakika suyunu salıp çekene kadar güzelce kavurdum. Kavrulan kıymanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. dört tane yemeklik doğranmış kuru soğanı ilave edip soğanlar iyice pembeleşene kadar kavurmaya devam ettim. Soğanlarımız iyice yumuşayıp piştiler. Baharat olarak tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Bir kahve fincanı ince çekilmiş ceviz ekledim. Yarım demet ince kıyılmış maydanozu da ilave edip karıştırarak ocağın altını kapatıp iç harcını soğumaya bıraktım. Dinlenen bulgurumuz artık yoğrulmaya hazır arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıp genişçe bir tepsinin içerisine aldım. Yoğrulma işleminde yerinin geniş olması önemli arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Baharat olarak birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon ve karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı acı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir adet de yumurtayı ekleyip birkaç dakika güzelce yoğurdum. Bir su bardağı unumuz var arkadaşlar. Unu da ilave ettim. Bir su bardağı ılık suyum kenarda duruyor. Suyu azar azar tek seferde eklemeden Gerektikçe ekleyip yoğurma işlemine başladım. Bu işlem çok önemli arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğrulursa hamurumuzun kıvamı o kadar güzel olacaktır. Köftelerimiz o kadar güzel şekil alacaktır. Ben yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar yoğurma işlemini devam ettirdim. Oldukça yorucu bir işlem arkadaşlar ama sonuç mükemmel oluyor. İyice yoğurup toparlanan köfte harcımız artık hazır arkadaşlar. Resmen hamur kıvamına geldi. Bir bardak suyun tamamını azar azar ilave ettim. Köfte harcımız artık hazır arkadaşlar. Kurumaması için üzerini streçledim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar aldım. Önce parmağımı sıvı yağına, sonrasında soğuk suya batırarak işaret parmağımla içerisini oyarak videodaki gibi açıp büyüttüm. Ortasına iç harçtan koyup şekil verip kapattım. Sıvı yağ sadece ilk seferliğe mahsus. Elimizi sürelim, sonrasında su ile açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılan bir hamur. Asla çatlayıp yırtılmalar olmayacaktır. Fazlalık kısımlarını da gördüğünüz gibi üstten kopartıp tekrar hamura kattım. Şöyle hemen sizlere birkaç tanesinin daha yapımını göstermek istiyorum. Oldukça kolay şekil alıyor. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ben bu şekilde hazırlayıp yarısını dondurucuya kaldırıyorum. Bu şekilde aylarca beklese ilk günkü tazeliğini koruyor arkadaşlar. Vermiş olduğum bu ölçüden kırk üç tane içli köfte çıkıyor arkadaşlar. Köftelerimi hepsini bu şekilde hazırlayıp yarım saat kadar dondurucuya kaldırdım. Yarısını poşetleyip buzluğa kaldırdım. Kalan yarısını da bugün pişireceğim. Küçük bir tencerenin içerisine sıvı yağ aldım. Yağ iyice kızınca köfteleri içerisine aldım. Dağılmaması için kesinlikle maşa ya da kevgir ilk başta kullanmayın arkadaşlar. Bir kaşık yardımı ile karıştırarak iyice kızarmasını sağlayın. Bu şekilde asla dağılmaz arkadaşlar. Pişireceğiniz tencere küçük ve kaşıkla karıştırdığınız sürece köftelerinize hiçbir şey olmayacaktır. Gördüğünüz gibi iyice kızardı, rengi döndü. Artık kevgir kullanabilirsiniz. Köftelerimi hepsini bu şekilde pişirip hazırladım.
Köftelerim servise hazır arkadaşlar. Sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Özellikle limonla servis edildiğinde lezzeti kat kat artıyor. Ben şöyle özür dileyerek lezzetine de baktım. İnanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.